Bir elimde iPhone on beş Pro Max, bir diğer elimde ise iPhone on dört Pro Max bulunuyor. iPhone on dört Pro Max WiFi altı destekliydi. iPhone on beş Pro Max'te ise WiFi altı E desteği var. Apple'ın söylediğine göre iPhone on beş Pro Max'in kullandığı modem daha yüksek hızlara imkan tanıyor. Peki bizde bir gigabitlik yüksek bir internet hızı var. Peki wireless'la beraber ikisi arasındaki hız farklılıkları neler? Ofis içinde test edeceğiz. Bakalım ortalama olarak hangisi hangisini geçecek? Tabi on beş Pro daha iddialı ama bakalım arasındaki farklılıklar ne olacak? Evet, şimdi iPhone on beş Pro Max ile on dört Pro Max'in yan yana koyduk. İkisinde de kılıf yok. Aynı wireless ağına bağlıyız ve yaklaşık aramızda iki metre var. İkisi de rahatsız etme modunda ve ikisinde de şu an ekran kaydı açık ve herhangi bir şekilde aynı anda testi yapmıyoruz. Sırayla testi yapacağız ve olası wireless düzensizlikleri adına da bu testleri tekrarlayacağız. O yüzden siz ortalamasını baz alabilirsiniz. Şimdi iPhone on dört Pro Max ile teste başlıyoruz. üç yüz otuz bir megabitlik bir download hızı elde ettik. Upload tarafında da şu anda devam ediyor ve bitti. yedi yüz altmış altı megabitlikte bir upload hızı elde ettik. Şimdi buradaki ekran kaydını durduruyorum ve diğer telefonda ekran kaydını açıyorum. Diğer telefonda da iPhone on beş Pro Max'te de aynı wireless ağındayız. İki telefonda da kılıf takılı değil, rahatsız etme açık. Herhangi bir şekilde senkronizasyon yapılmıyor ve diğer telefonda da işlemi başlattım arkadaşlar. Tabi bu testi bir daha tekrarlayacağız. Çünkü wireless ile ilgili değişkenler de anlık olarak olabiliyor. Yani normalde her seferinde yaptığımız testlerde aynı şekilde fark olmayabilir. O yüzden bu testi üç kere tekrarlayacağız. iPhone on beş Pro Max'te bu sefer test tamamlandı. yedi yüz beşe sekiz yüz otuz beş, yani download tarafı yedi yüz beş megabit, upload tarafında da sekiz yüz otuz beş megabitlik bir hız elde ettik. Download tarafında şu anda yarı yarıya bir fark var. Upload tarafında fark biraz daha az. Şimdi bunun da ekran kaydını durduruyorum. on beş Pro Max ilk testte geçti. Şimdi wireless değişikliklerini göz önünde bulundurmak için aynı testi bir daha tekrarlıyorum. iPhone on dört Pro Max ile yaptığımız ikinci testte de download üç yüz on bir megabit, upload tarafında da yedi yüz kırk dokuz megabit skorunu elde ettik. Bunun kaydını durdurdum. iPhone on beş Pro Max ile ikinci defa testimize başlatıyorum. İkinci testte iPhone on beş Pro Max farkı daha da açtı. Upload dokuz yüz on megabit, download ise sekiz yüz kırk üç megabit seviyesine çıktı. Son olarak bir üçleyeceğim. Üçüncü şansı da vereceğim iPhone on dört Pro Max'e. Bakalım sonuç ne olacak. Evet, üçüncü testi de tamamladık on dört Pro Max'te. üç yüz altmış bir megabit download, yedi yüz elli dokuz megabit upload hızı aldık. Evet, şu an iPhone on beş Pro Max ile de testi üçüncü defa artık son kez alıyoruz. Bitmek üzere. Sekiz yüz yirmi sekiz megabit download hızı Elde ettik bu son testimizde on beş Pro Max'te. Upload'da dokuz yüz iki. Evet, üç kere aynı şartlarda testi yaptık ve iPhone on beş Pro Max çok daha iyi bir şekilde wireless'ta hızı sağladı. Biz şu anda TürkNet'in Gigafiber'ini kullanıyoruz ve bir gigabitlik bir hızımız var ve hem download hem de upload benzer hızlarda simetrik şekilde kullanıyoruz. Ve iPhone on beş Pro Max alacak kişiler de WiFi altı E destekli bir modem kullanırlarsa aradaki hız farkını bu şekilde deneyimleyebilirler. Evet arkadaşlar, iPhone on dört Pro Max'i olanlar biraz üzülebilirler. Biraz internet wireless tarafında yavaş gibi duruyor on beş Pro Max'ten baktığımızda. Ben de hani wireless'ta bu kadar fark olmaz diye sizden önce de dört kere deneme yaptım. Bu videoda da aynı şartlar altında üç farklı deneme yaptım. Yani hızlar bu şekilde iPhone on beş Pro Max lehine avantajlı. Özellikle hakkını veren bir internet hızınız varsa, iyi bir modeminiz varsa iPhone on beş Pro Max'teki WiFi altı E modem daha yüksek hızlar bizlere sunuyor. Peki siz de GigaFiber kullanmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? O bilgiyi de sizlere vereyim. Arkadaşını TurkNet Gigafiber'e getir. İkiniz de ilk altı ay boyunca internet hizmetinden yararlanın. Arkadaşın GigaFiber altyapısında değilse üzülme. Arkadaşın TürkNet'li olduğunda da ikiniz de bir ay bedava internet kazanıyorsunuz. Tabi sadece indirim yok. Bir arkadaşınızı TürkNet'li yaptığınızda ikiniz de ilk bir ay ücretsiz bu imkanlardan yararlanabiliyorsunuz. Onu da söylemek istedim. Evet, iPhone on dört Pro Max ile on beş Pro Max arasında özellikle WiFi performansı anlamında beklentimin üstünde bir performans oluştu. Ama tabi on dört Pro Max'i olanlar çok da üzülmesinler. Her yerde GigaFiber'de bulamayabiliyorsunuz. O yüzden belli bir hızın üstüne çıkmadıkça bu farkı çok anlamayacaksınız. Ama GigaFiber seviyelerinde bin megabit gibi seviyelerde yüksek hızlara çıktığınızda görmüş olduğunuz gibi hız farkı biraz daha açılıyor. Yorumlarınızı, görüşlerinizi merakla bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.